Merhaba arkadaşlar. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kelle çorbası yapacağım ama orijinal değil, benim tarifime göre yapacağım. Çocuklar bayılacak bu tarife. Öncelikle kelledeki etleri ayırıyorum. Bu kuzu kellesi arkadaşlar. Ben bunu 2 saat boyunca haşladım. Etleri daha tazecik. Bakın ne kadar güzel. Hemencik pişiyor. Koyun eti. Hepsini tek tek tiftikleyeceğim. Böyle olacaklar. Arkadaşlar tiftikledim etimi. Bakın bu kadar çıktı. Soğan rendem var. 2 tane orta boy soğan. 2 tane orta boy patates rendeledim. Bir tane havuç rendeledim. Yarım kaşık mısır unu, bir kaşık beyaz unum var. Ve yapım işlemine başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum ona. Bu arada yağım kızdı. Beyaz unla mısır unumu iyice kavuracağım. Baharatlarımı saymadım. Onları yemek pişirme aşamasına tek tek göstereceğim size. Mısır ununuz yoksa ilave etmeyebilirsiniz. Ben kullanıyorum çünkü o da ona farklı bir lezzet ekliyor arkadaşlar. Unum kavruldu. Şimdi sırasıyla soğan, patates, havuç ve maydanozlarımı ekliyorum. Bunları saymamıştım maydanozu. İyice kavuracağım. Bakın un hemen yapışma yapıyor. Onun için acele etmem lazım. Kavurdum. Şimdi tiftiklediğim etlerimi ekliyorum. Bu biraz farklı tarif oluyor arkadaşlar. Çocuklar böyle daha çok sevdikleri için böyle yapıyorum ben. İyice kavurdum. Şimdi sarımsaklarını ekliyorum.
Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı nane. Bunları iyice ezerek kavuruyorum. Etleri kaybolmayacak tabii ki de. Şimdi kaynamış suyunu ekliyorum. Yavaş yavaş ayarlayarak ekliyorum arkadaşlar. Onun dibinde ununu kavurduğumuz için kıvam alacak zaten çorbamız. Şimdi tam zamanı kış, çocuklar için faydalı, bizim için faydalı bir çorba. Biraz daha su istiyor arkadaşlar. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Pişmesine 15 dakika kala tuzunu ekleyeceğim. Arkadaşlar çorbamın kıvamı tamam. Altını kapatıyorum. Servise geçiyorum arkadaşlar. Sirkesini ekliyorum. Limona servis yapıyorum. Arkadaşlar ben tuzunu attım. Bana ücretsiz abone olabilirsiniz. Afiyet olsun. Videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.